Aya çıkışlarını ayarlıyoruz, evet.
Set point. GN tuşuna basılı tutun.
Evet.
SP1 geldi.
Tamam.
Bu değer aynı şey T tuşuna kaydırıyor. Sıfırlama rakam yazıyor. Atıyorum 1200. Set değerini 1200 yaptım.
Evet.
Bunda 5 tane şey var. Set point var.
Evet.
Her bastığınızda bir sonraki gelir. Sonra 1'e döner.
Evet.
F'le çıkıyorsunuz. Tabi parametrelerden bir de şunu ayarlamanız lazım. F'e basılı tutun. Menüye girin. GN 0 GN 130 parametresi var. Bu kapalı. Bunu 1 yaparsanız set point çıkışı aktif oluyor. Bunlar da girişler.
Evet, çıkışlar artık.
Şu 131, 132, 133, 134 girişler. Bunlar atıyorsunuz dedim ya, dara, clear, print. Kitapçıkta yazıyor işte 2 yaparsanız print, 3 yapar.
130 çıkışları kontrol ediyor hepsini.
Aynen, aynen. Seyredip çıkıyorum.
Tamam.
1200 hatta şöyle yapalım. Bunu alırsınız tam 1200, 12 neyse. 1200'ün altına bir sonraki 2000 atıyorum. Artıyor yani bastırdığım zaman set değerine geldiği zaman çıkış aktif olur. Set değerinin altına düştüğü zaman bırakır.
Bir daha yap abi. Anladım.
Alırım. Set point'in altına düştü. Set point değerim 2 kiloydu. 1 kilo 200 gram pardon. İkincisi 2 kilo. Bu şekilde artıyor. Üçüncüye geçti. Yani bunun farklı çalışma şekilleri de var. Yani o kitapçığında yazıyor işte eşik falan deniyor işte set point değerlerini şunu diyebiliyorsunuz işte 1 kilo ile 2 kilo arasında çeksin böyle bir şey diyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani düz mantık bizim genel mantık olan bu. Set ettiğiniz değere geldiği zaman set ettiğiniz değere geldiği zaman şey yapıyor.
3 yollu vanaları da kontrol edebiliriz değil mi? PLC'siz. PLC'siz 3 yollu vanaları falan filan her şeyi kontrol edebiliriz.
Yalnız bu şunu gene söylüyorum.
Sürücüyü.
Bu bir dolum cihazı değil.
Evet.
Yani siz I/O çıkışıyla alırsınız, bir şey yaparsınız ama bir dolum cihazı değil.
Anladım.
Dolum cihazı bunun karşılığı olan Bx13. Yani start verirsiniz, bir hedef değer girersiniz, bir reçete oluşturursunuz.
Ha. Ha, anladım.
Bana 50 kilo doldur dersiniz. 50 kiloyu 2 hızlı olarak işte 50 kilo, 25 kilosunu hızlı doldur. 1 kilo kala da vanayı kapat. Bu bir reçetedir.
Hı hı.
Bu cihaz bunu yapmaz. Onu yapan cihaz farklı işte Bx13, BX30 dediğimiz cihazlar.
Hı hı.
Bununla basit anlamda yaparsınız. Vanayı falan kontrol edersiniz. Yani start mantığı yok.
Yani.
Siz kendiniz anahtarlamayla falan start verirsiniz.
Yani.
Şey yaparsınız. Set ettiğiniz değere geldiği zaman bir vanayı atıyorum kapalı veya açık kontağını kullanırsınız. Bir kilo gelse çıkış veriyor. 24 volt.
Yani.
Röleyi çektirip onun kontaklarından neyi kullanacaksınız o şekilde kullanabilirsiniz.